Ana Nuh diyor, peygamber demiyor. Dolamış diline ablanın işini. Neymiş efendim? Kızı hemşire çıkmışmış da, ekmeğinden edemezmiş. Hemşireymiş. Hemşire. Ayol ne gördük hemşireliğinden? Faydası var sanki. Karnımızı mı doyuruyor? Yok yok. Ben ayarlayacağım mutlaka. Sorun yok. Gece nöbetim var diyeceğim. Tamam tamam. Görüşürüz. Nurten teyzen aradı. Adam tutturmuş gelinim de gelinim diye. Sen anca buralarda söyle dur. Pardon? Evi taşlattım, nişandan da kurtuldum ben daha ne yapabilirim? Yapacaksın efendim daha da yapacaksın. Yoksa rüyanda görürsün Karaçaylara gelin olmayı. Al annemi karşına her şeyi açık açık konuş. Nişan bozuldu, Kızada kısmet çıktı de. Bunu da ben mi söyleyeyim sana? Kız sen ananın damarını bilmez misin? Hayırlı kısmetten ne anlar o senin servet düşmanı ana? Ha kesir atar. Ne Nurten kalır ne İstanbul. Rezil olduğumuzla kalırız. Önce kapağı oraya atacağız. Emri vakiye getireceğiz. Öyle olacak bu iş. Tamam darlama babaanne. Ben burada nelerle uğraşıyorum? Bak senin bahsettiğin çocuk Amerika'da mankenlerle takılıyor. Babaanne emin misin sen? Bu oğlan bakar mı bana? Aman yanlışlık olmasın Neriman. Hangi oğlanı dediğimi anladın değil mi? Aman ha ah sakın. Kendi oğlunu demiyorum. Şehit diyorum ben sana. Öbürünü, yeğenini anladın değil mi? Malum oğlanı alacağız gelini. Babaanne. Hayırdır senin bir yüzün değişti. Üstüme iyilik sağlık. Babası beğenmiş diyorum seni. Babası. Sen bakma ondan öyle sosyetikliğine. Adam bizim toprağımızdan bizim hamurumuzdan. Yeter gezinti olsun. Bu kızı alacaksın der, olur biter bu iş. Hem kız, sen ne eksiğin var onu o gezdiği kızlardan? Ha? Gençlik sende, güzellik sende. Fazlan var, eksiğin yok. Diyorsun. Kara çaylar da olsa senden iyisini mi bulacak diyorsun? E doğru diyorsun. Hadi hadi geç içeri, oynaşma, Hadi. Kıyacağız bu güzelliği. Kıyacağız da. Kıydığımıza değecek. Hoş geldin. Sağ ol babaanne. Ne oldu ya? Cam kırık. Çatı karı. Kırdı mı çerçeveyi işte. Ya bu sendeki rahatlık ne? Ölüp de bitiyordun Metin de Metin diye. Ne oldu şimdi birden? Ablacığım, bir kızı bin kişi ister, bir kişi alır. Kızım, niye yardım etmiyorsun ablana? Eliyle iş yapıyor. Ya bir yeri kesse. Sen bırak. Dur. Niye süpürge de yapamıyorsun? Ver. Ben ustaya haber verdim, camı hazırlıyor. Hı. Civan sorarsa sakın ha belli etmeyin. Kazayla oldu. Ben sonra münasibiyle izah ederim ona. Nişan attık diye. Şey annem. Ben sana bir gözükmek için çıktım hastaneden. Bu gece nöbetçiyim yine. Hey ya Rabbim. Kızım o hastanede bir hemşire sen misin? Her Allah'ın gecesi nöbet. Ne yapayım anne öyle işte. İyi. Civan'ı ara. Söyle, götürsün seni, beklesin. ya Yapma anne ya, çocuk muyum ben? E kimse kimseyi kapıda beklemiyor öyle. Benim kızım kimse değil. Ya rezil oluyorum. Ya doktorlar bile gülüyor. Halt etmiş o gülenler. Her gece nöbete koymasınlar seni o zaman. Değil abla ya? Vallahi helal olsun, doktorlar bile senin kadar nöbet tutmuyor. Sen karışma. Koskoca hemşire oldu ablan. İşinde gücünde. Gereğini yapacak tabii. Ya ağlayacak. Sen niye uğraşıyorsun? Niye annemin karşısında utandırıyorsun beni? Sen de utanacağın şeyler yapma. Anasının uslu kızı. Ben utanacak bir şey yapmadım. Yaptığımdan da utanmıyorum. Ama yok. Sonsuza kadar gitmeyecek mi böyle? Zamanı gelecek. Kendimi hazır hissettiğimde çıkacağım annemin karşısına. Ne yaptığımı, neden yaptığımı anlatacağım. İnanacak o da bana kızının hayallerine inanacak benim annem. Cık. Sen bu kızı mahcup mu ediyorsun helalle Meseher? Az var yok yavruca. Bir kere kötü söz getirmedi. Bir kere yüzüne eğdirmedi. Yok. Sen busa yaptın yaptığın hak değil. Vallahi Cemre Hanım. Hiç değilse benim kabahatim ortada. Ben senin gibi gizli... Ya ben senin derdinle biliyorum. İstanbul'a gitmiyoruz diye Bursa. Ama boşa uğraşıyorsun benimle. Ya ben annemin mazeretiyim görmüyor musun? Kadın İstanbul'a falan gitmek istemiyor ve istemeyecek. Sen de babaannemin gazına gelme. Sok şunu kafana. Aptal mısın sen? Aptal mısın Cemre? İstanbul bir tek bana mı yarayacak sanıyorsun? Herkese yarayacak. Herkesin hayatı değişecek. Ya biz kimlerin evinde kalacağız sen biliyor musun? Biz kimlerin Sizin evinde... kimin evinde kalacakmış? Bizim evimiz var şükür. Sen ağzını açma. Ablana geldim. Asma suratını. Anne ne zaman başına hitsen, ne zaman utandırdı seni anne? O gülüp eğlenenlerin ayıbı.. Ama tamam, madem çok içerledin, kardeşin kapıda beklemeyecek. Sen kendin git hastaneye, vakitlice. Sonra çıkışta Civan almaya gelir seni. Sağ ol anne.